Tayfun selamlar. Sana kariyerinde beraber oynadığın 10 tane kısa oyuncu sayacağım.
Selamlar. Say kardeşim.
Bunları birden 10'a kadar kör sıralama yapmanı senden rica ediyoruz.
Tamam bakalım yapalım yapalım becerebileceğiz mi?
Irving Walker,
4'e koyuyorum.
Osiris Eldridge,
Osi çok severim. 5'e koyuyorum Osi'yi.
Kenny Hayes,
Kenny'yi 3'e koyuyorum.
Matt Morgan,
Morgan. Aa ben taktik yapayım Muhammed gibi.
<laughs>
Çok tutmuyor ama.
<laughs> Bir linç taktiği yapayım. Biri boş bırak 2 diyorum Matt Morgan'a. Ha, Emre yapmıştı galiba, dur.
Jordan Crawford.
3 boş mu? 2, 3, 4, 5'in dolu mu? Abi ne keyiflendi linç. Kardeşim bizim.
<laughs>
Tamam.
Hadi söyle ya.
6'ya koyacağız, yapacak bir şey yok.
Jordan'ı.
Evet.
Tamam, ben yarın kesin mesaj atacağım da. Khalil Dukes,
7.
Sek Henry,
8.
Earl Calloway,
9.
Jordan Theodore,
Jordan Theodore 1 abi. Euroleague, Milano yani.
Bir şey diyeyim, ucuz kurtardım.
Mo Watson.
10.
Gerçekten kör bir sıralama yani.
Çok iyi sordum bu arada.
Jordan Crawford nasıl ya?
Abi Jordan Crawford çok güzel.
Yapma abi. Jordan Crawford bir dakika bakın.
Birisi yanacaktı, Jordan yandı.
Jordan yandı. Bir Crawford yakışırdı.
Jordan Crawford nasıl Kenny Hayes'in arkasında olabilir ya?
Bir ona yakışırdı.
Oğlum ne yapayım, ne yapayım?
Ben Jordan'ı bile bekliyorum. Bak kötü yerleştirebilirim ama mesela birlik adamı altıya koymam büyük ihtimal.
Bir şey söyleyeceğim.
Ona koyabilirim, <laughs> sana saklayayım.
Theodore'u mu koysaydım 6'ya? Theodore daha iyi oyuncu.
Abi sen neredeyse Watson'ı bile koyuyordun.
Theodore okey.
Az daha Mola gibi oynuyor.
Bak o kadar dua ettim ki Allah inşallah 10 da.
<laughs> Keşke ya.